Selam mezgitler. Bugün bu oyunu oynayacağım. Bunu Sude istediği için oynayacağım. Bunu çok önceden istemişti de ben çekememiştim videoyu. O yüzden şimdi doğum tarihimizi yapalım. doksan yedi. Acaba internette mi? Şu an interneti kapattım. Bakalım nasıl olacak. İnternetsiz de oynanılıyor mu? Dur bakayım, sesini açalım. Bu ne için? Zil mi bu? Neyse onu da kapatalım. Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığını farkında mısın? Olur ne ya? Olmaz. Bariz değil miydi? Peynirli pizza ee, yapışını görelim bakalım. Sosu peynirli altı dilim. altı dilim mi? Nasıl yapacağım? İlk olarak hamur açalım. Nasıl açacağım? Normal bir pizzada iki malzeme olur. Sos ve peynir. Malzemeler maliyetlidir. Pizza pizzana gereğinden fazla sos veya peynir koymadan emin ol. Sadece pizzayı ötecek kadar koy. Pizzaya sosu koyacağız önce. Ha, elimle ayarlayacağım bir de onu. Dur bakayım oğlum, nasıl yapacak bunu? Peynir koyacağız. Tamam. Lan tıkla şuna. Lan tıklasana oğlum. Tamam, şöyle koyuyorum. Ha. Ben biraz eli bol biri olduğum için fazladan koyuyorum. Tamam, fırına mı vereceğim? Nereye gitti o? Yağ kazanmak için mi? Kabile koyacağım. Ne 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 çabuk pişiyor lan. Böyle pişerse sürekli ben yerim. Bayılırım. Keseceğim onu şimdi. Oğlum çok zor lan. Dur lan, şuradan keseceğiz bir de. Bir daha böyle pizza pizza olmaktan çıktı. Başka bir şey oldu.
Aa, kestim. Pizzaya yeni bir boyut kattım. Al lan. Şişko. Mükemmel. Aa, beğendi lan. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. En kötü pizza mı? Asla usta fırıncı olamayacaksın. Mükemmel deyip de bunu neden soktun bana şimdi? Bir pizza istiyorum fakat o sos ya da malzemelere hiç bulaşmadım. Sadece sos ve peynir tabii. Ver bakalım velet parayı. Hamurumu açtım. Birazcık sos süreyim. Ee, birazcık da peynir. Şimdi karı fakir şeylerini seviyor ya. At ha buraya. Kız fakir şeyini seviyormuş ya. Sosyete işi istemiyor. Ben de yapıyorum. Fakirim. Fakir bir insan fakirin halinden anlar. Sana şimdi çok şekilli şükürlü bir pizza yapacağım bebeğim. Şimdi bir tane böyle. Bir tane hable. Dur. Bir hable. Bak fakir bir insan bunu fazla dilim yapar. Çünkü fazla olduğunu düşünür. Yiyince daha çok doyar. Öbür türlü olursa doymazsın. O yüzden al. Değişik bir kafa, kafa yapısı. Neden yanlış sayıda dilimledin? Sen ne lan? Yeah. Keyfim öyle istedi. Fakir seni. Pizza onun için buradayım. E anladık. Başka bir şey satmayız zaten. Burada karı satmayız. Pizza satayız. Neli istedi lan o pizzayı? Neyse dur. Sos sür. Tamam peynir. Ay burnum akıyor. Ay burnum akıyor. Sinüzitim akıyor. Değil ki neden diye yanlış dilimledin pizzayı? Sana mı soracağım lan lavuk? Burası benim dükkanım. Beğenmiyorsan git başka yerden al. Ay. Çok hastayım. Hasta değilim aslında. Burnum akıyor. Neyse bu karnınkini düzgün ve yapalım. Allah. Bu pizza senin kadar güzel. <laughs> Ay. Bir peynirli pizza sosu unutma. Sosu unutma tabi lan. Sossuz zaten biz pizza mı olur? Pizza mı olur? Pizza kulesi mi olur? Ay. Tamam. Peynir. Hop. Bol bol bol. Eli bol bir insanım. Yapalım hemen abime. Ne vereyim abime? Birinci gün saat yedi buçuk mu lan? Bir dakika burnum akıyor. Ay. İyi ki bu çizgi şeysini gösteriyor ha. Yoksa ben beceremezdim ki.
Demin çizgiyi gösterdi hadi beceremedik. Bir de değil fazladan değil. Bir dakika bir şey diyeceğim. O benim fazladan dilimi demin nereden gördü? Ananı satayım, yanlışla pizza yaptım. Allah'ım. O çöp kutusunu ben orada görmedim. Yürek acısı gibi şu an var ya. Çöpten geri alamayız mıyız onu? Uf oğlum ben onu görmedim orada. Aa, öldüreceğim kendimi. Kutudan nasıl gördü pizzayı diyecektim. Çabuk çabuk çabuk. Hemen at. Abi nasıl olur? Çabuk. Nasıl olur? Kutuya koyacaktım. Uf. Ne de dilimlemiştim onu lan. Moralim bozuldu şu an millet. Beceriksizlik. Daha doğrusu sakarlık. Daha doğrusu göremedim. Lan gene gidiyordu pizza. Yanlışlıkla gene atıyordum. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırıldıysa ben ter doluşa dayarım. Ne? Ne dedi lan o? Hakaret etti herhalde. Sucuğu ücretsizmiş. Oh. Bayılırım. Sonraki gün. Sucuk. Pizza içinde pizza kelimesi yok. Neden bu kim sizi şaşırtabilir? Ne alaka lan? Bir başka haberimize başka beş malzemesi. Ya ne diyor bu? Geç bunu. Zırvalıyor. Haber. Pizza haberi. Ayak kokulu peynirle nasıl gidiyor? Sucuk demek seviye atlamışız. Senin ayakların kokar asıl. Benim peynirim kokmaz. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çayla dilim, bebe dilimi görmek istemiyorum. Ne istiyor? Sucuklu mu istiyor? Hem beğenmişsin hem yemeğe gelirsin. Pis boğaz. Gelme o zaman. Lavuğa bak ya. Hem beğenmeyeyim geleyim. Senin buna hakkın yok yani. Üçer tane koyacağız buralara hep. Tamam. Şekli önemli değil. Koy gitsin. Sonuçta mideye gidiyor yani. Başka bir yere gitmiyor. Oradan aşağıdan çıkacak yani. Oradan bağırsaklara, bağırsaklardan şeye, şeyden şeye yani tuvalete. Bu kadar basit bir şey bu. Aa, çizgi göstermiyor. Şu an moralim bozuldu millet.
Nasıl yapacak? Ha böyle herhalde. Az daha çöpe gidiyordum gene. Allah'ın göt. Vay be, bu gerçek bir pizza. Yok ne başka neydi? Dermişim mi? Asla sıfırıncı olamayacaksın. Ha bu herifi öldüreceğim ya. Gıcık olduğum kişiler gibi aynı. Merhaba, bir sucuklu pizza lütfen. Tamam. Bak bu adam ne kadar kibar konuşuyor. Herkes bunun gibi olsa keşke. Ay burnum. Sade sucuklu mu istedi bu? Evet. Tamam şimdi. Üçer dilim koyacak. Oğlum kesme yerini göstermiyor. Pizzanın sucuğunu da göstermeyecek yakında. Ezberlememi istiyor herhalde oyun. Oğlum benim ezberim kötüdür. Kötüdür. Ay burnum. Sade sucukluyu nasıl yiyorsunuz lan? Ben karışık seviyorum. O da çok pahalı. Çok pahalı o ya karışığı. Evet kardeşim. Buyur. Peynir olması gerekmiyor muydu? Peynirli miydi? Peynir dedi mi o? Hatırlamıyorum. Bir sucuklu pizza istiyorum. Demek ki de aynı böyle sucuklu demişti. Sonradan peynir çıktı ortaya. Peynir, bak bu da peynir derse söverim. Peynir demedi deminki lavuk. Sana iltifat etmiştim, geri alıyorum. Gel iltifatım, gidiyoruz. Ulan sokağa çıkma yasağı yok mu bu gece? Bu salaklar niye arabayla gidiyorlar? Sizi çılgınlar. Sonra efendim ceza yiyorsunuz. Ayıp yani. Şu peçeteyi çöpe atayım. Yeni bir peçete çıkarayım. Çünkü burnum çok akıyor. Sinüzitim akıyor. Korona değilim, Allah korusun, durun. Olduk mu gittik zaten. Şunu da verelim. Evet burnum akıyor ya. Sinir etti bu herif beni, fırıncı. Cidden acaba bu kadar mı peynirli oluyor? Ya bunlar sadece sucuklu demiyorlar mı ya? Peynirli diyorlar. Peynirsiz bir sucuklu olabilir. Ha, pe İyi de peynir madem sucuklu yumurta istiyorsun, ben karışık yapıyorum zaten onu. Geri zekalı. Sen niye sucuklu sade diyorsun ki? Bak bu teyze sadece peynirsiz dedi. Yani yalan mı? De ki o zaman peynir koy veya koyma mal. Niye ayrıyeten söylüyorsun? Bana peynirli sucuklu pizza yap de. Mantıklı yani benim söylediğim şu an. Bu salaklar yanlış diyorlar. Şimdi yanlış dedim, adam yanlış yapar. Ben nereden bileceğim senin peynirli sevip sevmediğini? Ben karışık yiyorum. Ha.
Na. Teyze mi dedim? Bu adam şu. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok mu? O ne demek lan? Uy. Karı sesi. Karıdan adam sesi çıkıyor. Adamdan karı sesi çıkıyor. Ee, pizza girişimcisi. Ne oldu? Yüksek şey, hmm. Tamirat, dekorasyon. Ha, T V M V koyabiliyormuşuz. Ama pahalı. Hmm. Paralı. Şu jeton makinesi alalım mı? Yeteri kadar param mı yok? Ondan çok mu istiyor? Lanet gelsin sana. Şunu alalım. Fon ne? Fon ekleyemiyoruz. Yine şurada otuz iki. Ha pardon. Ben fazladan görmüşüm onu. Geç. Televizyon programına başlatma beni. Kargo mu var? Ne bu? Dünya Pizza Derneği D P D D selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Bunun dükkanı bilmek için ödülünü kazanabileceğin. Ne diyor bu? Ee, bu mu? Görev. on ikide servis mi edeceğim? Tamam. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Burnum akıyor. Ay. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza yemeye uğrarım diyor. Şimdi alaydın. Sabah da yenir o. Hiç peynir olmayan sucuklu istiyormuş. Karıdan adam sesi çıkıyor. Ben burada sıradan bir pizzacıyım. Beni üzüyorlar. Beni bu hayatta herkes üzüyor. Al sana sucuklu. Bak göstermiyor şeyini artık. Ezberlememi istiyor ama ezberleyemedim. Çünkü ezberim kötü. Bana bunu yapmayın. Yapmayın bana bunu. Rüzgar esiyor lan. Çatı sallanıyor oğlum. Korkirem. Yermiş. İyi dedi. Ay kız bir tanesi normal konuştu gitti ha. Nazar alacak. Merhabalar, senden bir ricam var. Bir sucuklu pizza sipariş etmek istiyorum ama üzerine zerre peynir olmasın. Hiç peynir istemiyorsun. Tamam abicim.
Bakın böyle konuşun adam gibi anlayalım. Öbür türlü sucuklu değilsin bana. Ben nereden bileceğim onun sucuğu şey peynirli olduğunu? Göt. Üstüne yazmayı. Sucuk sevip sev, peynir sevip sevmediğin. Mesela ben de beyaz peyniri sevmem. Hiç yemem yani. Arada öyle. Yani yılda bir kere beyaz peynir yerim. O da nadir. Evde olursa. Yani aklıma gelse bile al. Aklıma gelmediği sürece yemem ben beyaz peyniri. Sevmiyorum. Ben zeytinciyim. Bu pizzanın bana karşı şansı yok. Kaybol lan. Bu ne? Başarım. Başarılarım başarısızlığımdır. Bir peynir pizza sosu unutma. Sos alsam. Sade peynirli diyor galiba. Acaba sucuk dedim mi? Midem gurulduyor lan. Acıktım çünkü. Midem gurulduyor. Neyse şöyle koyalım. Lan sus midem. Midem çok gurulduyor şu an. Şu bölümü de bitireyim de oyunu kapatacağım. Ay acıktım. Açıktım. Çok açım. Yine cringe bir videoyla karşınızdayım. Cringe videolar. Aa, sana dünyanın en güzel pizzası yani. Daha ne kadar şekilli olabilir ki? Nah. Birkaç saatinde sadece bu pizza sarı bölecek. Ne güzel işte. Sos peynir hadi. Sos peyniri ne yapmayı düşünüyorsun? Senin üstüne mi süreyim? Pizza de bari. Sapık karı. Sos peynir dedi değil mi? Ne bile. Bu sade peynirliyi nasıl yiyorlar ya? Ben yiyemem. Ben hep karışık yediğim için. Çok acıktım şu an. Pizza görünce acıktım. Pizza da çok severim. Nyam nyam. Ay midem. Allah'ın. Pizza seni. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza ne diyor? Ne diyor? Okuyamadım. Bu pizza bir şey. Ne dedi lan o? Tamam. Her neyse hamsiler. Burada oyunu bırakıyorum. Güzel bir oyundu ama biraz sinir ettiler beni. Oyunun Türkçe olması da güzeldi. Bunu Sude daha önce istediği için oynadım. Bir türlü oynayamamıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.